Ben kalabalık bir semtten geliyorum. İlk tercihim bu kalabalıktan, kaostan uzaklaşmak, sessiz, sakin, huzurlu bir ortamda olmak istediğim için. Ulaşım, ulaşımın kolaylığı, Innovia'daki çeşitli sosyal aktiviteler, bir de ödeme kolaylığı. Bu çok önemli hatta bizim için. Ödeme kolaylığı en önemlisiydi. Gelişmekte olan bir bölge. Biz aldığımızdan bu yana sanırım yarı yarıya %50 bir artış oldu. Tabii daha sonraki günlerde biz daha fazla bir artış bekliyoruz. Biz ödememizi banka kredisi çekmeden yaptık. Direkt Yeşil İnşaat'a senet yoluyla 5 yıl sıfır faizle bu evi aldık, satın aldık. Yani kira parasını senetlere ödedik. Dolayısıyla bu bizim için çok avantajlı bir şeydi. Gayet modern gözüküyor. Ev içinde benim en sevdiğim alan mutfağım. Mutfağım çok geniş. Diğer geldiğim semtte bu tip bir mutfak bulabilmek hayal yani bu büyüklükte. Dairelerin iç içe olmaması binaların açısı, aralığı o çok önemliydi benim için. Bu çok güzel, boğmuyor, boğulmuyorsunuz. Evden manzara çok güzel. Keza havuz başına köprüye indiğimizde yine çok güzel. En önemlisi şu ki Yeşil İnşaat gerçekten de verdiği sözü tutuyor. Ki etrafımızdaki yapılara, inşaatlara baktığımızda birçok insanın mağdur olduğunu görmek çok üzücü. Biz bunu yaşamadık Allah'a şükür. Onun için Innovia doğru proje.